Etli ekmeğin dana karkas şu anda et ekmeği son ete son bir haftada bir zam geldi. yüzde yirmi civarında. Şimdi kasap ve marketlerde et kıyma fiyatı beş yüz liraysa biz bunu üç yüz elli liraya üç yüz liraya mal ediyoruz. Asıl temel nokta bu. Biz her şeyi toptan alıyoruz. Antalya Serik'ten bugün sabah domates geldi bize. üç şubeye bir araba, yani altı tekerli bir arabaya domates oradan aldık. Aracımızla komisyondan çıktı. Buraya domates geldi. Bunların hepsini toptan alıyoruz. Toptan alınca ne oluyor? Başkanımız da iyi bilir. Esnaf sonuçta kırk yıllık esnaf. Ee, yani neyin neye mal olduğunu biliyor. Biz sürümden kazanıyoruz. Bizim olayımız bu abi. Yani yaptığımız hareket de bu. Ne kazandığımız da belli. Vergimizi de veriyoruz. K D V'mizi de ödüyoruz. Allah'a hamdolsun. En çok denetlenen firma da biziz. Her şeyde açığız. Her zaman denetlenebiliriz. Hiçbir sorunumuz yok.